Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci dönem ikinci yazılı çalışmasıyla karşınızdayız. Oran, veri analizi, açılar, alan ölçme, çember, geometrik cisimler gibi konularla alakalı sorular var. Genelde ama ağırlık son işlediğimiz konular olacak. Aşağıdaki boşlukları uygun ifadelerle doldurunuz. Bir veri grubunda en büyük değer ile en küçük değer arasındaki farkı ne diyorduk? Açıklık. Çember üzerindeki en uzak iki noktayı birleştiren doğru parçasına ne diyorduk peki? Neyden bahsediyor? Şöyle çizdiğimizde en dıştan en dışa birleştirdiğimde ne oluşuyordu? Çap oluşuyordu. Toplamları yüz seksen derece olan açılara ne diyorduk biz? Bütünler açılar diyorduk. Bütünler açı. Dekar yerine günlük hayatta ne kullanıyorduk? Dönüm. O da neydi? bin metrekare. Çemberin çevre uzunluğunun çapına bölünmesiyle elde edilen sabit sayı ne demek istiyor bu? Çemberin çevre uzunluğu neydi? iki pi r. Çapına bölersem iki r'ye, iki ve r'ler gitti. Ne kaldı aslında? Bizim sabit olan pi sayısı. Aşağıdaki soruların çözümlerini yapınız. Yapalım bakalım. Yukarıdaki A B C D karesinde verilen boyalı bölgenin alanı. Şimdi boyalı bölgenin alanı absürt bir şekil olduğu için onu bulmaya çalışırsak hata ederiz. Ama ben bildiğim şekiller üzerinden gidersem karenin alanını bulmayı biliyorum. Şurada dik üçgen. Neden dik üçgen? Kare olduğu için üçgenin alanını bulmayı biliyorum. Karenin alanından üçgenin alanını çıkarırsam ben boyalı bölgenin alanını bulmuş olurum. Peki A B C D karesinin alanı nasıl bulunuyordu? Bir kenar uzunluğunun kendisiyle çarpılmasından dolayı on ikinin karesi dedik. on iki çarpı on ikiden ne oldu? yüz kırk dört oldu. Karenin alanı. Peki dik üçgenin alanı neydi? Dik üçgenin kendi dik kenarları yükseklik ve taban sayıldığı için dik kenarların çarpımını ikiye bölüyordum. Yani beş çarpı dört bölü ikiden yirmi bölü iki dedim. on çıktı. Burası da on. O zaman ben yüz kırk dörtten onu çıkarırsam yüz otuz dört benim boyalı bölgemin alanı oldu. Şekilde A B C D dikdörtgeni içerisindeki boyalı paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi A D altı, F C sekiz, A B yirmi demiş. A B yirmi ise D C de yirmidir. D C yirmi ise F'den C'ye sekiz. O zaman yirmiden sekizi çıkardım. D F'ye ne kaldı? on iki. on iki ise paralel kenarın karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Yine on iki oldu. Peki paralel kenarın alanını nasıl buluyordum? Yükseklik. Şuradan yükseklik indirdim. on iki H. H çarpı on iki yapıyordum. Peki bu H'a eşit olan ne? Aslında şu dikdörtgenimin kısa kenarı altı santim buraya taşıyabilirim. Çünkü dik dik olduğu yerden taşıyorum. altı çarpı on iki dedim o zaman yetmiş iki santimetre kare paralel kenarın alanı.
Şekilde verilen çemberlerden birinin çevre uzunluğu kırk sekiz santim olduğuna göre dikdörtgenin alanını bulunuz demiş. Kaç santimetre kare? Peki dikdörtgenin alanını bulabilmem için şu uzun kenarıyla kısa kenarına ihtiyacım var. Aslında şu uzun kenar neye denk geliyor? En dıştan en dışa teğet birleştiği için şöyle birleştirirsek bunlar merkezleri R, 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 R. Uzun kenarımı dört çarpı R veriyor. Peki kısa kenarıma denk gelen kısım ne? En dıştan en dışa şöyle baktığımda merkezden geçerse R'ye R, yani iki R'de kısa kenara denk geliyor. Şekilde verilen bir, e, çemberlerden birinin çevre uzunluğu kırk sekiz, yani iki çarpı pi'yi üç alıyoruz. iki çarpı üç çarpı R eşitmiş kırk sekize. Yani iki kere üç altı çarpı R neyi eşitmiş? kırk sekiz. R'yi bulmak için o zaman kırk sekizi altıya böldüm. Ne çıktı? sekiz çıktı. R kaçmış? sekiz. O zaman dört katı uzun kenarda sekiz kere dört otuz iki. R yerine sekiz dedik. iki katı da kısa kenarda iki kere sekiz on altı. Dikdörtgenin alanı neydi? Uzun kenarla kısa kenarı çarpmaktı. Çarpalım. otuz iki ile on altıyı çarptım. altı kere iki on iki, elde var bir. altı kere üç on sekiz, bir daha yüz doksan iki. bir kere iki iki, bir kere üç üç. Topladım iki bir, beş yüz on ikiymiş bizim dikdörtgenimizin alanı. Şekilde verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki kabın yarısı su ile doldur. Tamamının dolu olması için kaç santimetre küp daha su gerekir? Yani yarısı su doluysa yarısı kadar su gerekiyor. Şimdi bütün tamamı dolu olsaydı neydi? Prizmanın hacim, hacmini nasıl buluyorduk? Şu üç tane ölçüyü çarpıyorduk. Yani taban alanı çarpı yükseklik yapıyorduk. altı çarpı beş çarpı on. altı kere beş otuz, otuz kere on üç yüz yaptı. Peki bunun yarısı doluysa ikiye böldüm, yüz ellisi dolu ise diğer yarısı yüz ellisi de boştur. Ve bana gerekli olan santimetre küp, gerekli olan yüz elli santimetre küp su gerekli tamamını doldurmak için. Yarıçap uzunluğu otuz santim olan bir tekerlek A noktasından başlayarak on beş tam tur atmış ve B noktasına durmuştur. Buna göre A B uzunluğu kaçtır? A B uzunluğunu nasıl buluyordum ben? Şunu biliyoruz. Bir çember her bir turunda bir turda ne kadar yol alıyordu? Çevresi kadar yol alıyordu. Çevresi kadar yol alıyor. Peki bir turda bakalım ne kadar gidiyor? Sonra on beşte çarpıp on beş tam turda bu kadar gitmiştir ve A B uzunluğu budur diyeceğim. Çevre uzunluğum neydi? Yine şöyle pi eşittir üç yazdım. iki çarpı üç çarpı yarıçapım neymiş? otuz.
iki kere üç altı. altı çarpı otuzdan ne oldu? yüz seksen santim. Her bir tur attığında. O zaman çarpı ne diyeceğim ben? on beş diyeceğim ki on beş turda ne kadar yol aldığını bulalım. Sıfırı görmeden çarpıyorum. Kolay çarpım. sekiz kere beş kırk, elde var dört. beş kere bir beş doksan. sekiz bir topladım sıfır yedi iki bin iki yüz yetmiş, bir de sıfır var iki bin yedi yüz santim. Dikkat bana kaç metredir demiş. Çeviriyorum santimden metreye giderken bir metre yüz santimde. O zaman santimden metreye giderken iki sıfır sileceğim. yirmi yedi metre diyeceğim. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? yetmiş iki derecenin tümleri on sekizdir. Tümler neydi? doksana tamamlıyordu. Evet, doksandan yetmiş iki çıkarırsam on sekiz kalır. altmış altının bütünleri yirmi dörttür. Hayır, bütünler neydi? yüz seksene tamamlıyordu. yüz seksenden altmış altıyı çıkardığımda yüz on dört kalıyor. yirmi dört değil. Burada nerede düşürmeye çalışmış? altmış altının tümleri yirmi dört. Bütünleri değil. Cevabımız B olacak. kırk beşin tümleri kendisine eşit. Evet, kırk beşi doksana tamamlayan kırk beştir, kendisine eşit. yüz altının bütünleri de yetmiş dörttür. yüz seksene tamamlıyoruz bütünler dediği için. Yukarıdaki şekilde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bakalım. D O F açısı. D'den başladım. O'ya geldim, F'ye gittim. Nereyi taradım? Burayı taradım. Var. O F ışını. O F ışını. Bakıyorum F açık, O kapalı. O kapalı, F açık. Doğru. F O D açısı. F O D açısı aynı zaten D O F ile. O da var. F O ışını. F O ışını yok. F O ışını diyemez burada. Çünkü neden? F'yi kapatmış, O'yu açmış. Ama buradaki ışında F açık, O kapalı. Yanlış. F O ışını nasıl bir ışın olurdu? F kapalı, O açık olması gerekirdi. dört dönümlük bir tarlanın üç yüz metrekaresinde domates, iki dönümle biber ekilmiş. Geri kalan kısmı kaç santimetre karedir? Şimdi dönüm neydi? Bir dönüm kaç metrekareydi? bin metrekareydi. Peki kaç dönüm? dört dönüm. O zaman elimde dört bin metrekarelik alanım var. üç yüz metrekaresinde domates ekmişim. üç yüzü düştüm. üç bin yedi yüz metrekare kaldı elimde. iki dönüm, iki dönüm neydi? O da iki bin metrekare. iki bin metrekareyi daha düştüm. Ne kaldı elimde? bin yedi yüz metrekare. Benden ne istiyor? Santimetre kare. Burada A şıkkını hemen işaretlemeyeceğim. Metrekareden santimetre kareye giderken ne yapıyorduk? Normalde metreden santimetreye iki sıfır atıyordum ama metrekare santimetre olduğu zaman dört sıfır, yani bir metrekare neydi? bir, iki, üç, dört sant, on bin santimetre kareydi. O zaman bin yedi yüzün yanına bir, iki, üç, dört tane daha sıfır atacağım. O da C şıkkı. Bakın şurada bin yedi yüzün bir, iki, üç, dört tane daha sıfır atılmış hali.
İki farklı ayrıt uzunluğu on iki on altı olan bir dikdörtgenler prizmasının hacmi üç yüz seksen dört olduğuna göre bilinmeyen ayrıtın uzunluğu kaçtır? Dikdörtgenler prizmasının hacmini nasıl buluyordum? üç farklı ölçüsünü ne yapıyordum? Çarpıyordum. Şöyle çizersek. Burada bir ölçü vardı. Burada bir ölçü, burada bir ölçü vardı. Bu üçünün çarpımı hacmi veriyordu. Biri on iki, biri on altıymış. Şunu bilmiyorum varsayıyorum. O zaman ikisini çarpıp eşittir olan üç yüz seksen dördü onlara böldüğümde ben aslında bulmuş olacağım. Yani soru işareti çarpı on iki çarpı on altı eşitmiş üç yüz seksen dört. on altı ile on ikiyi çarptım. yüz doksan iki. üç yüz seksen dört neye böleceğim? yüz doksan ikiye böldüğümde iki kere var. Bu ne? Verilmeyen ölçü oldu. Diğer üçüncü ölçü. A şıkkı. A B C D dikdörtgeni içine çizilen iki eşit yarım çember ile oluşan bölgenin çevre uzunluğu. Şimdi burada dikkat edeceğim şey bölgenin çevre uzunluğu dediği için şunu görmeniz gerekiyor. Şimdi şu boyalı alanın çevresinden bahsediyor. Tam olarak şu çizdiğim şöyle yaylar ve şu dikdörtgenin kenarlarının toplamını almam gerekiyor. Şöyle daha belirgin çizeyim. Şu çerçeve. Sadece yaylar değil ya da sadece dikdörtgenin şu kenarları değil. Şimdi onları bulursam zaten on altı ise on altı. on altı ile on altıyı toplayacağım. Bir de neyi toplamam lazım? Şu yayların uzunluğunu toplamam lazım. Peki iki eşit yarım çember demiş zaten bana. Şimdi burası on santimse merkezden aldım. beş santim neyim çıktı? Yarı çapım çıktı. iki çarpı pi yine üç alıyoruz. üç çarpı beşten iki kere üç altı, altı kere beş otuz. Bir tane tamın. Yarım ne oldu? on beş. Bu da yarım, bu da on beş. O zaman toplarsak çevre uzunluğunu on altı artı on altı artı on beş artı on beş. Ne yaptı? Burası otuz, burası otuz iki topladım. altmış iki santimetre çevre uzunluğu oldu. Bir çiçekçideki yüz kırk tane çiçeğin üç bölü yedisi lale, bir bölü onu karanfil, geri kalanları güldür. Buna göre çiçekçideki gül sayısının lale sayısının oranı nedir demiş. Gül sayısının lale sayısına dediğinde ne yapıyordum? Gülü yukarıya, laleyi aşağıya yazıyordum. Peki şimdi tek tek bulalım. Laleler ne kadar, karanfiller ne kadar, güller ne kadar? Toplamı yüz kırk. yüz kırkın üç bölü yedisi dediği zaman ne yapıyordum? Paydaya bölüp payla çarpıyordum. yüz kırkı yediye böldüm yirmi. Çarpı üç dedim, altmış tane lale var. Sonra bir bölü on demiş. yüz kırkı ona böldüm on dört. bir ile çarptım on dört tane karanfil var.
İkisinin toplamını yüz kırktan çıkarırsam altmış artı on dört, yetmiş dört tane çiçeği biliyorum. Geri kalan gül demiş. O zaman yüz kırktan çıkardım. altmış altı tane de ne varmış? Gül varmış. Gül bölü lale demiş. Gül sayısı altmış altı. Lale sayısı altmış. Şıklarda yok. Sadeleştiriyorum. altıya böldüm on bir. altıya böldüm on. B şıkkı. Evet arkadaşlar, hepinize yazılarınızda başarılar diliyorum. Daha sonrasında çok güzel, iyi tatiller diliyorum.